Birinci soruda belirli integralde önce integrali alıyoruz. X'in integrali x kare bölü ikidir. Alt sınırımız sıfır, üst sınırımız bir. bir yazıyoruz ifadeye. birin karesi bölü iki. Sonra sıfır yazıyoruz. sıfırın karesi bölü iki. Bulduğumuz sonuçları çıkartıyoruz. Buradan işlemleri yaparsak ne bulunur? bir bölü iki bulunur. C şık. İkinci soruda integral alacak olursak üç x karenin integrali üç x küp bölü üç eksi iki x'in integrali iki x kare bölü ikidir. Düzenlersek üçler gider. X küp ikiler de gider. X kare bulunur. Bu bulduğumuz ifadede sıfır ve iki sayılarını yazacağım. iki yazacak olursak ikinin küpü eksi ikinin karesi eksi sıfır yazarsak sıfırın küpü eksi sıfırın karesi şeklindedir. İşlemleri yapacak olursak burası ne gelir arkadaşlar? dört gelir. Burası da sıfır gelir. Çıkartırsak cevabımız dört bulunur. Bursa. Üçüncü soruda kök x'i üslü hale getiriyorum. X üzeri bir bölü iki şeklinde yazılır. İntegral alacak olursak x üzeri üç bölü iki bölü üç bölü iki. Ters çevirip çarparsak iki bölü üç çarpı kök x küp bulunur. Bu ifadede x'e sıfır ve bir değerlerini yazacağım. bir yazacak olursak iki bölü üç çarpı kök birin küpü eksi sıfır yazacak olursak iki bölü üç çarpı sıfırın küpü. sıfırın küpü burası sıfırdır, gitti. Ne kaldı? iki bölü üç. Burası da bire eşittir. Cevap iki bölü üç bulunur. C şıkkı. Dördüncü soruda x eksi bir ile x artı birin çarpımı x kare eksi birdir. İntegralini alacak olursak x küp bölü üç eksi x bulunur. Bu ifadede x yerine eksi bir ve bir yazacağım. bir yazacak olursak birin küpü bölü üç eksi bir eksi eksi bir yazacak olursak eksi birin küpü bölü üç eksi eksi bir. Düzenlersek burası eksi iki bölü üç gelir. Burası da arkadaşlar iki bölü üç gelir. Eksi iki bölü üç eksi iki bölü üç eksi dört bölü üç bulunur Bursa. Beşinci soruda kök x eksi bir ile kök x artı birin çarpımı kök x'in karesi eksi birin karesidir iki kare farkından. Bu da kökler gider. X eksi bir bulunur. İntegralini alacak olursak x kare bölü iki eksi x bulunur. Bu integralde x yerine eksi bir ve bir yazacağım. bir yazacak olursak birin karesi bölü iki eksi bir eksi eksi bir yazacak olursak eksi birin karesi bölü iki eksi eksi bir.
Burası eksi bir bölü iki bulunur. Burası üç bölü iki bulunur. Eksi bir bölü iki eksi üç bölü iki düzenlersek eksi iki gelir Adana. Altıncı soruda bu ifade x küp eksi birin açılımıdır. İntegralini alacak olursak x üzeri dört bölü dört eksi x bulunur. Bu integralde x yerine eksi bir ve bir yazacağım. bir yazacak olursak bir üzeri dört bölü dört eksi bir eksi eksi bir yazacak olursak eksi bir üzeri dört bölü dört eksi eksi bir bulunur. Burası eksi üç bölü dört. Burası da beş bölü dört bulunur. Eksi üç bölü dört eksi beş bölü dört. Ne çıkar arkadaşlar? Eksi sekiz bölü dörtten eksi iki bulunur. Bursa. Yedinci soruda integral düzenleyecek olursak kökleri üslü hale getiriyorum. Küp kök x, x üzeri bir bölü üç şeklinde yazılır. Bölü. Kök x de x üzeri bir bölü iki şeklinde yazılır. Ayrı paydalarda yazıp düzenleyecek olursak x üzeri bir bölü üç bölü x üzeri bir bölü iki eksi bir bölü x üzeri bir bölü iki bulunur. Üslü sayılara göre çıkartırsak bir bölü üç eksi bir bölü iki. Paydadaki x üzeri bir bölü iki de yukarı çıkartıyorum. Eksi bir bölü iki dx bulunur. Düzenlersek arkadaşlar x üzeri eksi bir bölü altı eksi x üzeri eksi bir bölü iki bulunur. İntegralini alacak olursak bir ekliyorum. X üzeri eksi bir bölü altıya bir eklersek ne olur? beş bölü altı bölü beş bölü altı bulunur. Eksi eksi bir bölü ikiye bir eklersek x üzeri bir bölü iki bölü bir bölü iki bulunur. Bu bulduğum ifadede x yerine sıfır ve altmış dört yazacağım. altmış dört yazacak olursak altı bölü beş çarpı ters çevirdim beş bölü altıyı. altmış dört de ikinin altıncı kuvvetidir. Eksi iki çarpı bir bölü ikiyi ters çevirdim. altmış dört sekizin karesidir. Üzeri bir bölü iki. Düzenlersek altı bölü beş çarpı iki üzeri üstün üstünün çarpımından altı çarpı beş bölü altı eksi iki çarpı sekiz çarpı iki üzeri iki çarpı bir bölü ikiden. Son durumda bu altılar gitti arkadaşlar. altı bölü beş çarpı iki üzeri beş otuz iki geldi. Eksi ikiler gitti. iki kere sekiz on altı bulundu. Buradan işlemleri yaptığımız zaman yüz on iki bölü beş bulunur. E şıkkı.